Ve bizim genç nüfusumuz, doğurganlık oranımız düşüyor hal böyle olunca. Elbette ekonomiyle ilgili, elbette ki endişelerimizle ilgili. Çünkü insanlar kendi hayatlarını devam ettirmek için büyük bir mücadele verirken e, bir yandan da e, aile kurmaya yönelik adımlar da atamıyorlar. Bununla birlikte evlilik maliyetleri ve gençler üzerindeki araştırmalar da devam ediyor efendim. Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri belki de bu. Doğurganlık oranlarının hızla düşüyor olması. Aile Bakanı evliliklerin önündeki engeli teknolojiye bağladı. Ama gençlere göre birinci sebep ekonomi. Neden evlenemiyorlar dediğimiz noktada aslında bir kez daha ben buradan gençlerimize ve onların ailelerine seslenmek istiyorum. Merve Yıldırım T V X ve Instagram'dan yazar mısınız efendim? Neden sizce? Bunun sebebi nedir? Evlenememesinin gençlerin, yuva kuramamasının sebebi teknoloji midir, ekonomi midir?
Teknolojik gelişmeler ve dijitalleşme gün geçtikçe aile bağlarını zayıflatıyor. Modern hayatın dayattığı yaşam biçimi aile kurmayı bir yük gibi gösteriyor. Gençlik evlilikten uzaklaşıyor.
Neden evlenmiyorsunuz?
Önce bir okulu bitirelim. Sonra bir ekonomik olarak ayağımızın üzerinde duralım. Ama daha önemlisi bir kız arkadaşımız yok. <laughs>
Yoğun bir iş hayatım var. Sabahtan akşama kadar işe gidiyoruz. Biriyle tanışmak çok zor. Yani ekonomik şartlardan dolayı çok çalışmak zorunda kalıyoruz.
Gençler evlenmiyor, evlilikten uzaklaşıyor. Aile yılı ilan edilen iki bin yirmi beşte doğurganlık hızı Türkiye tarihinin en düşük seviyesi olan bir nokta kırk sekize geriledi. Aile Bakanı başta teknoloji olmak üzere birçok sebep saydı ama ekonomiye hiç değinmedi. Oysa evlenmek isteyen gençlerin önündeki en büyük engellerden biri ekonomi.
Çünkü bir düğün yapmak ne kadar oldu? <laughs> E bir yüzük alsalar pırlanta kaç para? E eşya döşeyecekler çok para.
Evlenildikten sonrası da masraflı. Konfor alanımızdan çıkıyoruz ve daha zor bir hayata geçiyoruz. Kimse de bunun şu an sorumluluğunu almak istemiyor.
Evlenmemin sebebim bu herhalde. Konfor alanından çıkmak istemiyorum şu an. Gençlerin hepsinin belirli bir borcu var ve mesela kredi kartımızda eğer otuz bin liralık bir limit varsa artık otuz bin liralık paramız var, bunu nasıl harcayabiliriz diye düşünüyoruz. Ekstra bir şey yapabilmek için de fırsatımız kalmıyor.
Daha okulun bitmesiyle birlikte birçoğu hayata borçla başlıyor gençlerin. İş bulmak zaten zor. Şanslı olup bir iş bulabilen asgari ücretle başlıyor. yirmi iki bin yüz dört lira bir aile kurup ev geçindirmeye yetmiyor. Çocuk sahibi olmaksa beraberinde ağır bir yük getiriyor.
İki kişinin bu yükün altına girmesi zor. Çok büyük sorumluluk.
Tayyip Bey'in söylediği gibi evlenin üç çocuk yapın ama hani bu dünyaya çocuk getirilecek bir pozisyon da yok.
Türkiye'nin nüfusu yaşlanıyor.
Evet, çözüm evlilik, çocuk ama Evlilik çocuk oluyor, sonra boşanmalar oluyor. İşte çocuklar ziyan oluyor.
Aynı zamanda bence doğru partner bulmak da şu süreçte biraz zorlaştı gibi geliyor bana. Doğru kişi doğru zaman geldiği zaman evlenirim diye düşünüyorum.
Gençlerin evlilikten uzaklaşmasının sosyolojik nedenleri de var. Kariyer hedefinin öncelik kazanması, toplumsal rollerin değişmesi, bireyselleşme, sosyal medya, ilişkilerin evlilikle sonlanmasının önünde engel.
Dişil eril <laughs> muhabbetleri çok. Erkekler erkek gibi değil, dişiler dişi gibi değil. Erkekler gerçekten çok prenses. Hani aşırı derecede prenses. Onu yapamam, bunu yapamam, ona gidemem, buna gelemem. Trip kendileri atıyorlar, biz atamıyoruz.
Ne kadardır evlisiniz?
sekiz yıldır evliyiz.
Gençlere evliliği tavsiye eder misiniz?
Evlenmesinler, e, tavsiye etmiyoruz.
Bence evlensinler ya. Anlaşabilen iki kişinin hayatını birleştirmesi. Eşimle çok mutluyum. Kimyalar, ruhlar, düşünceler uyuşuyorsa tabii ki evlensinler. Niye evlenmesinler?